Altıncı ünite Halk Edebiyatı, Aşık Edebiyatı nazım biçimleri ve türleriyle devam ediyoruz. Test dörtteyiz. Birinci soruyla başlayalım hemen. Koşmalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi koşma neydi arkadaşlar? Şekil, konu ve e, ezgi özellikleri bulunan halk edebiyatında en çok kullanılan nazım şekliydi değil mi? Bunu bir hatırlayalım. Bakalım hemen. Halk edebiyatının en yaygın nazım şeklidir. Doğru. Dörtlük nazım birimiyle oluşturulurlar. Doğru. yedi, sekiz, on birli hece ölçüsüne sahiptirler. Doğrudur arkadaşlar. C seçeneği yedi, sekiz, on birli hece ölçüsüne sahiptirler. Hayır değillerdir arkadaşlar. yedili hece ölçüsü neydi? Mani. sekizli hece ölçüsü neydi? Semai. Peki on birli hece ölçüsü neydi? Varsağı. Sahip değillerdir. Cevabımız ortaya çıktı, C seçeneği. Devam edelim. Biçim ve içerik olarak İslam öncesi edebiyattaki koşuklara benzerler. Doğru. Düz kafiye şemasıyla yazılırlar. Doğrudur. Neydi o? A, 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 B, B, A, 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 B. Düz kafiye. İkinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yapılarına göre koşma türleri arasında gösterilemez? Şimdi bakalım hemen. Ee, koşmalar ezgilerine ve yapılarına göre olmak üzere ikiye ayrılırdı değil mi? Hem ezgilerine hem yapılarına göre. Ezgilerine göre olan koşmalar özel bir ezgiyle okunan koşmalardır. Hece sayısından dikkate alınmaz. Mesela örnek verelim işte Ankara koşması, Acem koşması, Kerem koşması gibi. Yapılarına göre olan koşmalar ise yediye ayrılır. Düz koşma, yedekli koşma yazalım hemen. Musammat koşma, ayaklı koşma, zincirleme koşma, zincirleme ayaklı koşma, Ve yedinci son olarak neydi? Koşma şarkı. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman yapılarına göre koşma türleri arasında yer almaz. Neydi? Musammat, zincirleme, ayaklı koşma. Bizim burada bahsetmediğimiz neydi? Bir kerem koşma, bir de tecnis koşma. Şimdi ben e, kerem koşmayı ezgilerine göre olan koşma türleri arasında olduğunu biliyor muyum? Evet. Cevabımız E seçeneği. Peki tecnis koşma neydi? Koşmanın yapısıydı arkadaşlar, değil mi? Yapıları arasında yer alıyordu. Bütün uyaklı, cinaslı olan koşmalara tecnis koşma deniyordu. Bunu unutmayalım. Üçüncü sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Koşmalar muhteva açısından divan edebiyatındaki gazellerle benzerlik gösterirler. Doğrudur arkadaşlar. Biçim açısından farklıdırlar. Çünkü gazel beyit, koşma, e, koşma ise dörtlüktür, değil mi? Gazel beyit, koşma ise dörtlüktür. Ne demiştim? Biçim açısından farklıdır. Ama muhteva açısından aynıdır arkadaşlar. Bir doğru oluyor yani. Tıpkı gazellerdeki gibi lirik konuları işlerler. Doğrudur, lirik konular vardır. Koşmalar konularına göre sınıflandırılabileceği gibi ezgilerine ve yapılarına göre de sınıflandırılırlar. Doğru. Zaten bir önceki soruda bunu açıklamıştım. dört. Ezgilerine göre olan koşmalardan bazıları şunlardır. Topal koşma, Ankara koşması, bülbül koşması, müraca koşma. Hayır arkadaşlar, bu doğru değildir. Müraca koşma e, yapı ile alakalıdır, tarz ile alakalıdır. O yüzden D seçeneği yanlıştır. E, yapılarına göre olan koşmalardan bazıları ise düz koşma, cinaslı koşma, ayaklı koşma, yedili koşma şeklinde devam eder. Doğrudur. Dördüncü sorudayız. Bir insanın, toplumun veya sistemin eksik ya da bozuk yönlerini vermek amacıyla söylenen koşma türü. Neydi arkadaşlar? Bir yergi içeriyordu değil mi? Bir eleştiridir bu. Peki eleştirinin dönem içerisinde bazı farklı isimleri vardı. Halk edebiyatındaki ismi neydi arkadaşlar? Taşlama. Divan edebiyatındaki ismi ise neydi? Hicivdi değil mi? Modern şiirde ise satirik adını alırdı. Bu şekilde baktığım zaman bize halk edebiyatındaki adını soruyor, taşlamadır.
Beşinci soru, yapısına göre bu koşmanın türü aşağıdakilerden hangisidir? Dedim vatanın mı? Dedi ilimdir. Dedim bülbül müdür? Dedi gülümdür. Dedim Nesimi Şah? Dedi kulumdur. Dedim satar mısın? Söyledi yok yak. Bu neydi arkadaşlar? Müracaat koşmaydı. Dedim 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 tekrar eden sözler vardı. Dedi dedi dedi. Altıncı sorudayız. Koşmalar ve semailer arasındaki en temel fark aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Şöyle yazalım arkadaşlar. Koşma on birli hece ölçüsü vardır değil mi? Semaiye bakalım. Semai'de sekizli hece ölçüsü vardır. Koşmadan farklı olarak, yani artısı olarak ezgi vardır semaide. Ama konuları konu bakımından aynıdır. Bakalım. Uyak düzeni, dörtlük sayısı, hece ölçüsü kalıbı, işlenilen konu, tapşırma kullanımı. Bu şekilde baktığım zaman on birli ve hece sekizli olması yönüyle hece ölçüsü arasında en temel farkı budur. Yedinci sorudayız. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şahlar şahı divan açar. Divan gümbür gümbürlenir. Mert dayanır, namert kaçar. Meydan gümbür gümbürlenir. Şimdi nazım türü neydi arkadaşlar? Ba- benden neyini soruyor? İçeriğini, değil mi? Yani hangi türde yazılmıştır diyor. Bu kahramanlık olan bir koşma türüdür arkadaşlar. Dolayısıyla koçaklama grubuna girer. Cevabımız B seçeneğidir. Sekizinci soru. Semailerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kendilerine ait özel bir ezgiyle söylenirler. Doğru. Hece ve aruz ölçüsüyle yazılabilirler. Doğru. Son dörtlüğünde şairin tapşırması vardır. Doğru. Genellikle ölüm korkusunu işler. Hayır arkadaşlar, ölüm korkusu işlenmez. Lirik konular işlenir değil mi? D seçeneği doğru cevabımız. E'ye de bir bakalım. dört artı dört, beş artı üç uyaklarla yazılırlar. Yani sekizli hece ölçüsüyle yazılırlar. Doğrudur. Dokuzuncu soru. Varsağılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi varsağıyı hemen hatırlamamız lazım. Varsağının en belirgin özelliği neydi? Ee, kahramanlık, yani sesleniş içeren sözcüklerin olmasıydı. Neydi bu? Aman, bre, hey, değil mi? Böyle nidalar vardı varsağılarda. Bakalım hemen. Toroslar'da yaşayan Avşar boyunda ortaya çıkmıştır. Doğrudur. Bu e, türün en önemli temsilcileri arasında Karacaoğlan ve kim vardır arkadaşlar? Dadaloğlu.
Hece ölçüsü kalıbı yönüyle semailere benzer. Doğrudur. Çünkü sekizli hece ölçüsü vardır burada. Yiğitçe bir havayla dile getirirler. Doğru. Aman, bre, hey gibi nidalara sahiptir. İlk ve en fazla varsağı söyleyen şair Köroğlu'dur. Hayır arkadaşlar, Köroğlu değildir. Zaten burada söylemiştik. Karacaoğlan'dır. Bolu'da yer alır. Ee, en fazla en fazla varsağı söyleyen şairimiz Karacaoğlan'dır. Cevabımız ortaya çıktı D seçeneği. Kafiye düzeni koşma ve semailerle aynıdır. Doğrudur arkadaşlar. onuncu sorudayız. Hemen bakalım. Hakkında bilgi verilen nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Koşmalardan dörtlük sayısı yönüyle ayrılır. Aşık edebiyatının en uzun nazım biçimidir. Konu sınırlaması yoktur. on birli ve sekizli hece ölçüsüyle de yazılırlar. Şimdi bizim burada asıl kilit noktamız en uzun nazım biçimidir. Neydi bu arkadaşlar? Seçeneklere baktığımızda destandır arkadaşlar. on birinci sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde aşık edebiyatı içerisinde aruzla yazılan bir nazım şekli verilmiştir? Bakalım. Şehirlerde ve asker ocaklarında yetişen aşıklar medrese eğitimi aldıklarından dolayı divan edebiyatından etkilenmişlerdir. Bu etki sadece şiirlerin içeriklerinde kendisini göstermez, aynı zamanda şiirde kullanılan ölçü, nazım biçimleri noktasında da divan edebiyatının etkisi söz konusudur. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman kaside divan edebiyatı, rubai divan edebiyatı, terkibi bent divan edebiyatı, kalenderi divan ama bunun bir türü olarak selis, vezni ahter değil mi? Müstezat beyitlerle yazılan nazım biçimi olduğu için bu da yine divan edebiyatıdır. D seçeneği doğru cevabımızdır. on ikinci soru ve testimizin son sorusundayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mah cemaline bakılır, ben kulun yanıp yakılır. Söyledikçe bal dökülür, leblerinden dudağı üzere. Yürü bire Bulgar dağı, hemen dağlar sende mi olur? Yaylalı sümbüllü yurtlar, büyük evler sende mi olur? Şimdi baktığımız zaman hemen e, kafiye şemasını ve e, dörtlü yani içeriğine bakalım. Biçim ve içeriğine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli hece ölçüsü ben burada gördüm değil mi?
Konusu yönüyle baktığım zaman birinci dörtlüğüm semai özellikleri taşır mı? Evet. İkinci dörtlüğüme bakalım. Yürü bre diyor. Bu ne özelliğiydi? Varsağı özelliğiydi değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buna da yine ben sekizli hece ölçüsü diyebilir miyim? Diyebilirim. Böyle baktığım zaman birinci dörtlük bir koşmadan alınmıştır. Hayır arkadaşlar, birinci dörtlük semaiden alınmıştır. İkinci dörtlük bir varsağı öneridir. Doğru. Her iki dörtlüğün de kendine ait ezgileri vardır. Semai de çünkü ezgiyle söylenen bir türdü. Birinci dörtlükte sevgiliye karşı beslenen aşk duygusu dile getirilir. Evet. İkinci dörtlükte yiğitçe bir üslup vardır. O da neydi? Bre diyordu değil mi? Evet. Cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.